15 Temmuz Cumartesi Yeni Şafak yazarı Faruk Aksoy yazısı. Kontrollü kahraman. Adam diyor ki, ben Cumhurbaşkanı'nı öldürmekle görevlendirildim. Bana bu emri verenler, eğer başarırsam kahraman olacağımı söylediler. Gittim, ölümü göze alarak gittim, efendilerimin emrini yerine getirebilmek için canımı ortaya koydum, her şeyi denedim ama başaramadım. Sanırım siz beni yanlış anladınız, hata ettiğimi düşündünüz. En azından pişman olduğumu söyleyeceğimi zannettiniz. Beni hiç ama hiç tanımamışsınız. Hem de hiç. Ben bir robotum. Ruhum yok benim. Uzun zamandır baygın halde yaşıyorum. Kendi kendime karar alamam, pişman olamam, acıyamam, sevinemem, ağlayamam, gülemem. Duygularım yok benim. Ben bir haşhaşiyim. Uyuşturulmuş durumdayım. Hayrın da, şerrin de sadece efendimden geleceğine inanmışım. Sizin iradeniz var, tercihleriniz var, istedikleriniz, istemedikleriniz var. Daha da önemlisi, kendi kendinize aldığınız kararlarınız var. Beni kendinize eş tutmayın. Dedim ya, her şey ben uyurken oldu. Hala uyuyorum, hala baygınım. Uyanmam, ayılmam mümkün değil. Dünyaya bakınca sizin gördüklerinizi göremem. Sizler benim gözümde koyu, kasvetli, ağır bir yeşilin içinde oynaşan anlamsız canlılarsınız sadece. Bunları bilmediğiniz için de yanlış değerlendirmeler yapıyorsunuz. Mesela benim nasıl bir kahraman olabileceğimi tartışıyorsunuz. Kahraman değilim. Kahraman olup olmadığımı bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Cansız bir panoyum ben. Efendim ara sıra üstümdeki yazıyı değiştirir. Bazen kahraman yazar, bazen itaat, bazen köle yazar, bazen eşya, bazen zero yazar. Yazar da yazar. Ben önümde ne yazdığını bile bilmem, taşırım. Taşıyıcıyım sadece. Öyle kolay kolay da taşıyıcı olunmaz. Yıllar gerekir. Belki bir ömre yetmeyecek kadar uzun yıllar. Göreceksiniz. Bir zaman sonra önümdeki yazı değişecek. Başka bir şey yazacak efendim. Onu da taşıyacağım. Sonumu düşünmeden yapacağım bunu. Çünkü ben haşhaşiyim. Ağır eğitimlerden geçtim. Ağır kamplardan geliyorum. Şiddetle dövüldüm. Benim terbiyem başkasının ölümüyle sınandı. Sizi neden affedeyim ki? Size neden acıyayım ki? Hem sonra bilmediğim şeyleri normal bir insanmışım gibi benden istemeniz de ne kadar doğru.
Buna da siz karar verin. Mahkemeye girerken önünde kahraman yazan darbeci askere baktım uzun süre. Bunları düşündüm. Pişmanlık, üzüntü, hata, hayat, vebal, insan sözcükleri dolaştı beynimde. İfadesiz bir surat, donmuş, kas katı kesilmiş, hücreleri iğnelenmiş zavallı bir canlı geçiyor ekrandan. Anladım ki her şey manasını yitirebiliyor. Bunlar sadece filmlerde olmuyor. Gerçekten insan, insanı cehenneme götürüyor. Meselenin siyasi boyutunu, yapılan tartışmaları hatırladım. Son dönemde dillendirilen, kontrollü darbe tarifini yapanların mahkemeye çıkan darbeci askere bakarlarken ne düşündüklerini anlamaya çalıştım. Bu adamın mı kontrollü darbe yaptığını mı söylüyor acaba? Dedim. Bu adam ne zamandır kendini kontrol ediyor da başka birisinin kontrolünde sistemli ve planlı bir operasyonun parçası olsun, olabilir mi dedim. Bir milletin iradesini öldürmek için kuşanan, kendi ölümüne sevinen, hurdaya çıkmış bir robotun kontrollü darbesi. Öyle mi dedim. Bunu tekrar salıverseler, tekrar görevlendirseler, aynı şekilde aşağılık bir cinayeti işlemek için gözünü kırpmadan tekrar işe koyulur, bu ne biçim kontrol dedim. Demesine dedim de benim demem yetmez tabii. Bu memleketin gazetecisi, siyasetçisi, hakimi, savcısı, öğretmeni, doktoru, çiftçisi, emeklisi, milletin tamamı bunu demeli. Demeli ki kontrol kulesinde oturan esas zebaniler ortaya çıksın.